Kıymetli şehit aileleri, kahraman gaziler. Bugün burada bulunmak benim için hem büyük bir onur hem de çok derin bir sorumluluk. Çünkü karşımda bu vatan uğruna en değerli varlıklarını, evlatlarını, eşlerini, kardeşlerini, babalarını toprağa veren kahraman ailelerimizin mensupları var. Sizler bu milletin baş tacısınız. Evlatlarınızın, eşlerinizin fedakarlıkları sayesinde bugün bu topraklarda özgürce nefes alabiliyoruz. Onların uğruna şehit olduğu bayrak şimdi bizim emanetimizdir.
Bugün burada terörsüz bir Türkiye hayalimizi, özlemimizi, kararlılığımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu hayal en çok bizim hakkımız. Evlatlarını teröre kurban vermiş annelerin gözyaşları artık dinsin, yeni acılar yaşanmasın diye bu mücadeleye desteğimizi sürdürüyoruz. Değerli kader arkadaşlarım, Türkiye bugün büyük ve güçlü bir ülke olma yolunda ilerliyor. Ancak bu yol elbette kolay değil. İçimizde acılar var. Yitirdiğimiz canlar var. Bizler şehit aileleri olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın terörsüz Türkiye çağrısını sahiplenerek Türkiye'nin içerisinden geçtiği bu tarihi süreçte üzerimize düşen sorumluluğu almaya her zaman olduğundan daha hazırız. Biz bu vatanı hep birlikte kurduk. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle bu ülke hepimizin. Bugün bazı dış güçler millet ama biz artık bu oyunları görüyoruz. Türk, Kürt kardeşliğini kimse bozamaz. Çünkü biz aynı sofrada büyüdük, aynı cephede omuz omuza savaştık. Değerli dostlar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde terörle mücadelede çok önemli adımlar atıldı. Bu adımların en temel amacı bir yandan terörü tamamen ortadan kaldırmak, diğer yandan da bu topraklarda yaşayan herkesin eşit, onurlu ve huzurlu bir vatandaş olarak yaşamını sürdürmesini sağlamaktır. Bu süreçte şehitlerimizin ruhunu incitecek hiçbir adıma izin verilmemiş, verilmeyecektir. Ne yapılmışsa onların hatırasına saygıyla milletimizin geleceğini korumak için yapılmıştır. Kader arkadaşlarım, bizler en ağır bedelleri ödedik. Bizler biliyoruz ki hiçbir söz bizim yüreğimizdeki yangını tamamen dindiremez. Ama bir daha hiçbir annenin yüreği yanmasın, evlatlarımız güven içinde büyüsün diye terörsüz bir Türkiye hedefine desteğimizden vazgeçmeyeceğiz.
Terörle mücadele yalnızca silahla değil, aynı zamanda birlik, kardeşlik ve adaletle kazanılır. Biz birlikte hareket edersek, birlikte konuşur ve birbirimizi anlar, dinlersek, işte o zaman kalıcı barışı inşa ederiz. Şunu bilmenizi isterim. Şehitlerimizin emaneti olan vatanımıza, bayrağımıza ve ezanımıza sahip çıkmak hepimizin görevidir. Onların uğruna can verdikleri bu topraklarda huzur ve güven içinde bir hayat kurmak bizim borcumuzdur. Kıymetli kader arkadaşlarım, bugün burada tekrar ifade etmek isterim ki şehitlerimizin hatırasına olan saygımız bizi birleştirir. Onların açtığı yolda yürümek, bu topraklara barışı getirmekle mümkündür. Evlatlarımızın artık silah sesleriyle değil, umutla, sevgiyle büyüdüğü bir Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz. Bu yolda en büyük güç ise sizlersiniz. Sizlerin duası, desteği, vakur duruşu devletimize güç veriyor. Kıymetli kader arkadaşlarım, ben şehit oğluyum. Babamı çok seviyorum. Ama devletimi ve bayrağımı babamdan daha çok seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor. Mekanları cennet, makamları âli olsun. Kahraman gazilerimize Rabbimden acil şifalar diliyorum. Sözlerime son verirken yaşasın terörsüz Türkiye, yaşasın terörsüz Yüksekova diyor. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم.
Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Şehitlerimizin değerli aileleri.